Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizler için Masal Oyuncak firmasına ait olan iki sandalyeli aktivite masasının incelemesini yapacağım. Masamız yazçıl özelliğine sahip. Tablasına istediği gibi çocuğumuz yazabilir, karalayabilir, silinebilir özelliği gayet başarılı. Görmüş olduğunuz gibi, hatta şöyle göstereyim sizlere. Silginin hali böyle. Masanın hali düşünün nasıl olurdu. Yani silginin üstünü bile karalamış. Ama masa görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde temiz olarak duruyor. Montajında hiçbir problem yok. İçerisinden bir adet alyan çıkıyor. Bu alyanla başka hiçbir alet kullanmadan tüm montajı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yorumlar kısmında ürünü almadan evvel okuduğumda malzeme kalitesinden kaynaklı tahtasında bazı kararmalar, farklı böyle komplikasyonlar olduğunu görmüştüm, okumuştum. Yalnız bana gelen üründe herhangi bir sorun yok. Mesela sandalyesinden örnek göstereyim size. Şöyle. Bakın görmüş olduğunuz üzere sandalyede hiçbir sorun yok. Ahşabının rengi de çok güzel. Şurada da her iki sandalyesinde de firmanın logosu mevcut. Açıklamalar kısmında zaten sizler için linkini paylaşacağım. Yanında az önce de göstermiş olduğum gibi iki adet şu şekilde kalemi, bir adet silgisi ve ayrıca her iki sandalyesi içinde görmüş olduğunuz üzere yıldızlı minderleri gelmekte. Birkaç günlük kullanımdan sonra sizlerle bu görüşlerimi paylaşıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Kesinlikle üründen çok memnunum. Almanızı tavsiye ederim. Firmanın diğer ürünlerine bile bakmayı düşünüyorum en kısa sürede. Çünkü gerçekten rakipsiz fiyatıyla, yani bugün itibariyle incelemeyi yaparken ki rakipsiz fiyatıyla çok üstün bir karşımda bir ürün var. Bu kadar kesinlikle beklemiyordum. Muadilleri kendisinin yarı katı, kimisi iki katı daha fazla, kimisi bir sandalye veriyor, kimisi hiç sandalye vermiyor. Ama kendileri bunun hemen hemen yarı fiyatında bu ürünü iki adet sandalyeli, minderli, yazılıp silinebilen bir şekilde üretmişler. Bu en büyük tercihimdi. Alırken evet, yani bu fiyata nasıl olur diye bir şüphelerim vardı. Ama yorumların çoğunluğunun memnuniyetinden dolayı ben de almakta karar verdim ve memnun kaldım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.